GİSBİR Mali Danışmanı Murat Erişti, ekonomik gelişmeleri GİSBİR T V'ye değerlendirdi.
Genel ekonomi olarak şu anda özellikle dayanıklı tüketim maddelerinde, otomotiv sektöründe bir hareketlilik yaşanıyor. Bu sevindirici bir şey. Bunu gözlemliyoruz. Bunu kendim de şahsen gözlemliyorum. Ee, tamir bakım sektöründen bahsetmek lazım kendi sektörümüz açısından. O da doluluklar Haziran sonuna kadar dolmuş durumda. O da sevindirici bir haber. Genel olarak bence ekonomi şu anda normal seyrinde. Zaten bir anormal bir durum yok. Ee, İnşallah bu referandumla beraber de zaten artık siyasi e, kararlar belli olmuş olur. Ona göre de daha büyük yatırım kararlarının hızlıca alınacağını düşünüyorum. Çünkü daha önce de söylediğim gibi hakikaten çok ciddi teşvikler verildi. Bunların tekrar fiziki olarak da başlayacağını düşünüyorum. Yani ben şu anda ekonomiyi ve diğer ticari hayatı olağan seyrinde devam ettiğini görüyorum. Çok bir anormallik yok açıkçası. İnşallah referandum sonra da daha da hızlanarak bu büyüme ivmesi devam eder. İkinci bir sevindirici haber de her şeye rağmen yüzde üç büyüme hakikaten iki bin on altı için sevindirici oldu. Bir moral verdi. Ee, bu büyüme oranının inşallah iki bin on yedide daha iyi olacağını düşünüyorum.